Şu anda bir genç zihni düşün.
Ya ama bu Elon Musk falan kurtarmaz yani.
Bak, bak genç zihinleri düşün. Olay farklı. Çünkü benim dönemimde Amerika'ya, Amerika hayranlığı da böyle oluşturuldu. Ta ki Vietnam Savaşı'nda o çıplak kızın nükleer pat, hani bomba, nükleer değil de arkada bomba patlıyor, napalm bombası. O yangından yanan, her yer yanmış, insanlar, ormanlar yanıyor ve kız çıplak ayakla koşuyor. on on iki yaşında bir kız. Bir tane fotoğraf bütün Amerikan algısını değiştirdi. Amerika bunu bildiği için o algıyı terse çevirdi. Şu anda bak dünyadaki bütün Amerika karşıtlığının en büyük şeyidir, resmidir o.
Evet. Altıyı hazırlayalım. Altıyı.
Şimdi aynısını burada Amerika kullanıyor. Bak burada bu bütün servis edilen görüntülerin hepsi ama hepsi sadece subliminal mesaj içeriyor. Boş beşik öldürülen çocukları içeriyor. Öbür taraftaki işte şeyler öldürülen sivilleri içeriyor. Ve Z kuşağına Elon Musk üzerinden ki yüz ifadesi çok üzgün, yani böyle hani kahrolmuş bir adam ve acıyarak bakıyor. Bu çocukları nasıl öldürdüğünüz mesajı veriyor. Ve dolayısıyla burada şu çıkıyor. Yani burada bizi etkilemesi mümkün değil ama bunların küreselci yapının umurunda değiliz. Bak benim yaş grubum, senin yaş grubun, senin yaş grubun küreselcileri enterese etmiyor. Çünkü onlar iki bin otuza şartlanmış durumda. Bugünün yirmili yaşlarda, on sekiz yaşlarındaki çocukları iki bin otuzda nasıl şartlayacaklarını biliyorlar. O yüzden burada İsrail'e karşı bir sempati oluşturacaklarsa o kitle üzerinden oluşturacaklar. En büyük, en büyük zararı da ne yazık ki işte o daha önceki bir takım terör örgütleri, IŞİD ve benzeri, hani İslamiyet adına hareket ettiğini iddia eden ama korkunç şeyler yapan, bu nedenle İslamiyet'e en büyük zararı veren, tapınak şövalyelerinden daha büyük zarar veren yapılar yüzünden bu mesajlar devam ediyor. Bu çocuklar kardeşim o görüntüler yüzünden Batı'ya sempati duyuyorlar.